Merhaba arkadaşlar, bu videoda Mayıs ayı örnek soruların çözümünü yapacağım. Netfen Yayınları olarak örnek soruları önemsiyoruz ve çözümlerini yapıp öğrencilerimizin istifadesine sunmak istiyoruz. Birinci sorumuz, aşağıda dikdörtgen biçiminde bir tabela görseli verilmiştir. Buna göre bu tabelada alüminyum çerçevenin içinde kalan afişin kapladığı dikdörtgen biçimindeki bölümün alanı desimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Burada zeminde dikdörtgen şeklinde bir alüminyum levha verilmiş ve onun üzerine bir LGS ile ilgili açıklamaların olduğu broşür verilmiş. Bu broşürün alanını bulmak için kenar uzunluklarını bulmalıyız. Şuradan başlıyoruz. Levhanın en üst noktasının zemine olan uzaklığı 3x, en alt noktasının da zemine olan uzaklığı x. 3x'ten x'i çıkardığımızda levhanın bir kenar uzunluğunu 2x olarak buluruz. Broşürün bir kenar uzunluğuna şimdi ulaşmak istiyorum buradan. 1 desimetre yukarıdan 3 desimetre de aşağıdan olmak üzere toplam 4 desimetre küçüktür bu 2x'ten. Yani 2x eksi 4 olur burası. Benzer işlemleri diğer kenarı için yapacağım. Burasının uzunluğunun 3x olduğunu biliyoruz. Sağdan 3, soldan 3 olmak üzere toplam 6x içeriye doğru bir göçme var. O zaman burası 3x eksi 6 olur. Artık alanını hesap edebilirim. 2x eksi 4 bir kenarı çarpı diğer kenarı 3x eksi 6. Burada dağılma özelliğini kullanabilirim ama dağıtmayacağım. İki parantezini almayı tercih ediyorum. Her terimi iki parantezine alacağım. Yok, diğer taraf 3 parantezine alacağım. Böylece parantez içlerinde x eksi 2 kalacak iki tarafta da. Sonra şu 2 ile 3'ü çarpıyorum. 6. X eksi 2 ile de x eksi 2'yi çarpıyorum. X eksi 2'nin karesi olur. Şu x eksi 2'yi bir açalım. X kare eksi 4x artı 4 olur. Açılımı önünde de bir 6 çarpanı var. Aradığımız cevap A şıkkı. İkinci soru. Duatlon koşu etabıyla başlayıp bisiklet etabıyla devam eden ve tekrar koşu etabıyla biten bir spordur. Aynı anda yarışa başlayan sporcuların sırasıyla bu etapları tamamlaması gerekmektedir. Bu yarışı etapları tamamlama sürelerinin toplamı en az olan sporcu kazanmaktadır. Bir ilçede düzenlenen festival kapsamında duatlon yarışı düzenlenmiştir. Aşağıda bu yarışı tamamlamayı başaran 4 sporcunun etaplarının her birini tamamlama süreleri verilmiştir. Buna göre bu yarışı hangi sporcu kazanmıştır? Harun, Erdem, Mustafa ve Bülent olmak üzere 4 sporcu var ve her sporcunun toplam 3 etabı tamamladığı süreler kareköklü olarak bize verilmiş. Birinci etabı Harun'un tamamlama süresi kök 8 dakika. Bunu biz en sade halde getirelim. Yani 2 kök 2 dakika olur.
Kök 50 5 kök 2'dir. Kök 32 de 4 kök 2'dir. Bunları topladığımızda 9, 11 kök 2 olur. 11 kök 2. Yani Harun 11 kök 2 dakikada tamamlamış. Bu 11 kök 2'yi de dışarıdaki 11'i içeri attığımızda 121 olur. 2 ile çarptığımızda 242 olur. 242 dakikanın karekökü. Harun bu kadar sürede bitirmiş. Benzer hesapları şimdi diğerleri için yapalım. Erdem 1 kök 3. Sonra kök 8 var burada. Onu 4 kök 3 olarak yazalım. Yine kök 48 var. Onu da 4 kök 3 olarak yazdığımızda toplam 9 kök 3 dakikada bitirdiğini görüyoruz. 9'u içeriye atalım. 81 olur. 81'i de 3 ile çarptığımızda kök içinde 243 olur. Evet, bu da Erdem'in bitirme süresi. Mustafa'ya geliyorum. Mustafa'da 1 kök 5 var. Şurası da 3 kök 5 yapar. Yine altta da bir 3 kök 5 var. Dolayısıyla bunları topladığımızda 7 kök 5 olur. 7'yi içeriye attığımızda 49. 49'u da 5 ile çarptığımızda kök içinde 245 dakika yapar. Ve son olarak Bülent. Bülent kök 7 dakikada birinci etabı bitirmiş. 3 kök 7 dakikada ikinci etabı, 2 kök 7 dakikada üçüncü etabı bitirmiş. Bunları topladığımızda 6 kök 7 olur. 6'yı içeri attım, 36 olarak girdi. İçerideki 7 ile çarptığımızda 252'nin karekökü olur. En kısa sürede kök 242'de Harun tamamlamış oluyor. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü soru, üslü sayılarla ilgili bir soru. İpek böceğinden elde edilen yaş koza bekletilip kuru kozaya dönüştürülür. Ardından kuru koza işlenerek ipliğe dönüşür. Paraşüt ipi üreten bir fabrikada yaş koza kurutulurken kütlesinin %87,5'ini kaybetmektedir. Kuru kozadan kütlesinin %25'i kadar iplik üretilmektedir. Bu fabrika bir ipek böceği üreticisinden 2 üzeri 11 kilogram yaş koza, başka bir ipek böceği üreticisinden ise 2 üzeri 8 kilogram kuru koza satın almıştır. Fabrika üreticilerden aldığı kozaların tamamını işleyip iplik elde etmiş ve elde ettiği ipliğin tamamını kilosu 2 üzeri 11 TL'den satmıştır. Buna göre fabrikanın ipliklerin satışından elde ettiği gelir TL cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Birinci üreticiden 2 üzeri 11 yaş koza almış. İkincisinden ise 2 üzeri 8 kuru koza almış. Evet, ikisi aynı değil. Biri yaş, biri kuruymuş. 2 üzeri 11 kilogram yaş kozayı kuruttuğumuz zaman %87,5 kütle kaybı olacak. O zaman bize %100'den çıkardığımızda %12,5'u kalır. %12,5'u biraz düzenleyelim. Bu 12,5 bölü 100 demek aslında.
10 ile çarptığımızda her tarafı 125 bölü 1000 olur. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 8. O zaman 2 üzeri 11'in 8'de 1'i bize kalıyor demektir. 2 üzeri 11'in 8'de 1'ini bulacağım. Yani 8'e böleceğim. Bu da 2 üzeri 11 çarpı 2 üzeri eksi 3 olur. Yani 2 üzeri 8 kilogram kuru oldu. Bir de diğerinden de 2 üzeri 8 kilogram kuru koza alınmıştı. O zaman 2 tane 2 üzeri 8 oldu. 2 üzeri 8 artı 2 üzeri 8'den 2 tane 2 üzeri 8 kilogram. Bu da 2 üzeri 9 kilogram kuru kozaya denk gelir. Fakat bu kozaların da hepsini biz iplik yapamıyoruz. Bunun %25'i iplik oluyor. %25 sayısı 1 bölü 4'e eşittir. O zaman biz 2 üzeri 9'un 4'te 1'ini de bulmamız gerekiyor. 4'te 1'i demek 4'e böleceğiz demektir. O da 2 üzeri 7 kilogram iplik olur demektir. Ve kilosunu 2 üzeri 11'den satmışız. O zaman son bir hamlemiz kaldı. 2 üzeri 11 TL çarpı 2 üzeri 7. Bunu çarptığımızda 2 üzeri 18 TL olur. A şıkkına baktığımızda 16 üzeri 5, o 2 üzeri 20 yapar. Demek ki aradığımız cevap bu değil. B şıkkı 8 üzeri 6, o da 2 üzeri 18'e denk gelir. Aradığımız cevap B şıkkı. Dördüncü soru. Bora ve Işıl aldım, verdim, ben seni yendim. Tekerlemesiyle oynanan oyun için aralarında belli bir mesafe bırakıp karşılıklı durmuşlardır. Aşağıda oynadıkları bu oyunun kuralları verilmiştir. Oyuna ilk başlayan oyuncu topuğunu A ve B noktalarından birine koyarak tekerlemenin her kelimesinde ayağının uç noktasını diğer ayağının topuğuna değdirerek tekerleme bitene kadar ilerlemeye başlar. İlk oyuncu tekerlemeyi bitirdiğinde diğer oyuncu aynı şekilde rakibine doğru ilerler. Tekerlemenin herhangi bir kelimesinde diğer oyuncunun ayağının uç noktası ile ilk değen ya da ayağının üstüne ilk basan oyuncu oyunu kazanır. A noktasından oyuna ilk başlayan Bora'nın ayakkabı uzunluğu kök 512 cm. Sonrasında B noktasından oyuna başlayan Işıl'ın ayakkabısının uzunluğu ise kök 450 santimetredir. Oyunu aşağıdaki görselde verildiği gibi 11. Adımda ayakkabısı Bora'nın ayakkabısına ilk basan Işıl kazanmıştır. Bora ve Işıl'ın oyuna başladıkları A ve B noktalar arasındaki mesafe desimetre cinsinden bir tam sayıdır. Buna göre A ve B noktalar arasındaki mesafe desimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Şimdi bu oyunda bir tekerleme söyleniyor. Tekerlemeye baktığımızda aldım, verdim, ben seni yendim. 5 kelimeden oluşan bir tekerleme var. Oyuna başlayan oyuncu bu 5 kelimeyi söylüyor ve her kelimede bir adım atıyor. Dolayısıyla bu tekerlemeyi söyleyen birisi sonuna kadar söylediğinde 5 adım atmış olur. Oyuna A noktasından Bora başladığını ifade ediyor. B noktasından ise Işıl. Ve Bora'nın ayakkabısının uzunluğu kök 512. O da 256 çarpı 2'den 16 kök 2'ye karşılık gelir. Işıl ise kök 450 santimetrelik ayakkabıya sahip. O da 225 çarpı 2'den 15 kök 2 santimetrelik bir ayakkabıya sahip. Şimdi oyun başladığında önce Bora başlıyormuş. Bora tekerlemeyi söylediğinde 5 adım atar. Sıra Işıl'da. Işıl da 5 atar. Sıra tekrar Bora'da. Bora 5 atar. Işıl'a geldi. O da 5. Şimdi Bora'ya geldi. O da 5. Işıl'a geldi. Burada duruyorum. Çünkü 11. adımda oyunu kazanıyor Işıl. Şu ana kadar 5, 10 adım attı. Yani bu bir adım attığında oyunu kazanmış oluyor. Burada Işıl'ın ayakkabısının Bora'nın ayakkabısının üzerine geldiğini görmüş oluyoruz görselde. Peki kavuşana kadar ne kadar yol alırlar? Şöyle yapalım. Bora toplam ne kadar adım atmış olur? 5, 10, 15 adım atmış olur. O zaman 15 çarpı bir adımda 16 kök 2 gittiği için 15 kök 2 olur. Artı Işıl'a gelelim. Işıl toplamda 5, 10, 11 adım atmış oluyor. 11. Adımını attığında ayakkabısı Bora'nın ayakkabısının üzerine geliyor. 10 adım attığını düşünelim. 11. adımı şimdilik bekletelim. O zaman 10 tane 15 kök 2 adım atsın. Bu işte bu mesafe AB uzunluğuna neredeyse eşittir. Ama bu mesafe AB uzunluğundan küçüktür. Yani AB uzunluğu bu sayıdan büyük olması lazım. Neden? Çünkü bir de 11. adımdan gelen minik bir uzunluk olacak. Onu da eklediğimizde AB'ye bu sayıya eşit olacak. Bunu devam ettirdiğimizde 15 çarpı 16 240 kök 2 olur. Öbürü de 150 kök 2. Bunu topladığımızda 390 kök 2 olur. Tabi bu santimetre. Biz bunu desimetreye çevirip işleri biraz kolaylaştıralım. 39 kök 2 desimetre olur. Şu 39'u da kök içine yollayalım. 39'un karesi olarak girer içeriye. 39 sayısının karesi 1521 yapar. Yani 1521'i 2 ile çarpmamız gerekiyor. 1521 çarpı 2 3042 olur.
O zaman sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. Şu AB'yi de buraya getirip yazacak olursam AB uzunluğu büyüktür kök içerisinde 3042. Fakat kök 3042'ye çok yakın bir şey bekliyoruz. Çünkü son bir adımımız var. O adımın da zaten bir kısmı Bora'nın ayakkabısının üzerine denk geliyor. Bir adım da zaten 15 kök 2 santim gidiyor. Yani 1,5 kök 2 desimetre gitmiş oluyor. Son adım da o kadar bile gitmiyor. Yani 1,5 kök 2 desimetreden bile az gidiyor. O yüzden çok yakın bir şey bekliyorum. Şimdi şıklara baktığımızda 51. 51'i kök içerisine alalım. 51 çarpı 51 şeklinde girer. Yani 2601 olur. Hayır, bu olmaz. Çünkü 3042'den büyük bir şey bekliyorum. 56'nın karesini alıp onu kök içerisine alalım. Bunun için 56 ile 56'yı çarpmamız gerekiyor. 3136 olur. Evet, bu çok yakın. Çok çok yakın. Yani aradığımız cevap bu olmalı. 61'i de kök içerisine alalım. 61 ile 61'i çarptığımızda 3721 olur. Bakınız değer çok fazla büyüdü. 66'yı zaten hesap etmiyorum bile. Uçmuş o. Aradığımız cevap B şıkkı. Beşinci soru bir EBOB EKOK sorusu. Aşağıda bir iş yerinde bulunan çay kahve makinesinin görseli verilmiştir. Bu makine eşit büyüklükteki bardaklara her defasında 80 ml çay ya da 60 ml kahve koymaktadır. Pazartesi günü bu makineden toplam 280 bardak çay ve kahve alınmış. Makinenin bardaklara koyduğu mililitre cinsinden çay ve kahve miktarlarının toplamları birbirine eşit olmuştur. Buna göre pazartesi günü bu makineden toplam kaç bardak çay alınmıştır? Burada şu cümle çok önemli. Makinenin bardaklara koyduğu mililitre cinsinden çay ve kahve miktarlarının toplamları birbirine eşit. Evet. Burada bir seferde ne kadar çay koyuyor makine? Bir bardağa 80 koyuyor. O zaman 80 mililitre, diğeri de 60 mililitre. Bunların 80 mililitre ile 60 mililitrenin eşitlenmesi gerekiyor. Onlar ekoklarıyla eşitlenir. Yani 80 ve 60'ın ekokunu buluyoruz. Bu da 240 mililitre yapar. O zaman 240 mililitrede bunlar eşitleniyor. 240'ı 80'e böldüğümüzde bu 3 bardak çaya denk gelir. Yani 3 bardak çay alındığında 240 mililitre alınmış oluyor. 240'ı 60'a böldüğümüzde 4 yapar. O zaman 4 bardak da kahve alınmalı. Her 3 bardak çaya karşılık 4 bardak kahve alındığında eşit mililitrede çay ve kahve alınmış oluyor. 3 ile 4'ü topladığımızda 7 bardak. 7 bardak alındığında eşit mililitrede alınmış oluyor. Tabi birinden 3, birinden 4 alındığında. Toplamda 280 alınmış. O zaman 280'in içinde kaç tane 7 var? Onu bulmamız gerekiyor. 40. Bunun manası şu. 3 ve 4 sayılarının 40 katını almamız gerekiyor. 3'ün 40 katı 120 mililitre olur. Ve 4'ün de 40 katı 160 mililitre olur. Bize çayı soruyor. 160 mililitre çay olur. Yani cevabımız A şıkkı. Altıncı soru. Bu bir olasılık sorusu. Bir içecek makinesindeki tüm içeceklere farklı birer numara verilmiştir. Bu makineden istenen içecek numarası tuşlanarak alınmaktadır. Bu makineden birer içecek almak isteyen Erdem 2 tane asal çarpanı olan, Ayşe ise 3 tane asal çarpanı olan bir numarayı tuşlamıştır. Buna göre Erdem ve Ayşe'nin makineden aldıkları içeceklerle ilgili kaç olası durum vardır? Bu soruda şu cümle önemli. Erdem 2 asal çarpanı olan, Ayşe ise 3 asal çarpanı olan numarayı tuşlamış. O zaman aradığımız numaraların ya 2 ya da 3 asal çarpanı olacak. Diğerleri olası durum olamaz. Mesela 11 sayısı var burada. 11 sayısı asal. Asal sayıların bir tane asal çarpanı vardır. Dolayısıyla bunun olması mümkün değil. O yüzden asal sayıları hemen aradan çıkarabilirim. 11, 13, 23, 31. Sonra 41 gördüm şurada. 43 var. 53 var. Şu 32 sayısı da sadece bir tane asal çarpanı vardır. 2'nin kuvvetidir o. 2'nin 5. kuvveti. O yüzden bunu da gönderdim. Geriye kalan sayıların asal çarpanlarını bulalım. 12 sayısı 3 kere 4. Yani içinde 2 ve 3 çarpanı var. 14 7 kere 2. İçinde 7 ve 2 asal çarpanı var. 3 kere 7 21. 3 ve 7 asal çarpanı. 2 kere 11 22. 4 kere 6 24. Yani içinde 2 ve 3 çarpanları var. 11 kere 3 33 olduğu için 3 ve 11. 2 kere 17 2 ve 17 asal çarpanı. 42 2, 3 ve 7 olmak üzere 3 asal çarpanı vardır. 44 sayısı 2 ve 11 asal çarpanlarına sahip. 51 3 ve 17. 52 4 kere 13 olduğu için 2 ve 13 vardır içinde. 54 sayısı 6 kere 9 yani 6 ve 9'un içinde sadece 2 ve 3 çarpanları vardır. Dolayısıyla şöyle bir durumla karşılaşmış olduk. Ayşe ve Erdem'in olası durumlarını düşünelim. 3 asal çarpanı olan sadece bir sayıyla karşılaştık. O da bu. 2, 3, 7. Yani Ayşe 42 sayısını seçmeli. Başka bir seçeneği yok. Bu durumda Erdem 2 asal çarpan olması gerektiği için mesela 12'yi seçebilir. 14'ü seçebilir. 21, 22, 23, 33, 34, sonra 44, 54, 52 ve 51 olmak üzere bütün bunların her birisini seçebilir. Burada olası durumlar aslında belirleyen Erdem. Erdem mesela 42, Ayşe 42 olduğunda Erdem 12 olabilir. Ayşe 42'yi seçmek zorunda, Erdem 14 olabilir. Ayşe 42'yi seçtiğinde Erdem 21 olabilir. Bu şekilde ilerlediğimizde Ayşe 42'yi seçip en son Erdem 54'ü seçebilir. Yani burada Ayşe hep 42 olduğu için şu Erdem'de kaç olası durum var onu saymamız yeterli. Yani kaç tane var sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 oldu. Cevabımız C şıkkı. 7. soru. Bu da bir olasılık sorusu. 10 kişilik bir arkadaş grubu bir kafeye gidiyor. Her biri aşağıdaki menüde fiyatları yazan içeceklerden bir tane sipariş ediyor ve siparişleri 116 TL tutuyor. 10 kişiden 4'ü meyve suyu, ikisi limonata, biri gazoz, diğerleri ise soda ya da ayran içmiştir. Bütün içecekleri özdeş cam bardaklarla servis yapan garson boş bardakları toplarken birini kırmıştır. Buna göre garsonun kırdığı bardak ile ayran içilmiş olması olasılığı nedir? Toplam 10 kişiler bunlar ve her birisi bir meyve sipariş etmiş. 116 TL içecek diyelim, meyve değil de 116 TL tutmuş. Bazılarını bizimle paylaşmış. 4 meyve suyu diyor. O zaman meyve suyu 12 TL. Bunu hemen 4 ile çarpıyorum. 2 limonata 2'yi 15 ile çarpıyorum. 1 gazoz 1 kere 10. Diğerleri soda ya da ayran. Onu bilmiyorum. Şu an 4, 2, 1 daha 7. 7 kişinin siparişini aldık. Geriye 3 kişi kaldı. Peki bu 7 kişi kaç para yapar? 1 kere 10, 10. 4 kere 12, 48. 2 kere 15, 30. Topladığımızda 88 TL olur. 116'dan 88'i çıkardığımızda geriye 28 TL kalır. İşte 3 kişiden 28 TL kazanacak şekilde bir dağılım yapmamız gerekiyor. Ayrandan 2 tane, sodadan 1 tane alındığında 1 kere 8, 8, 2 kere 10, 20. Topladığımızda 28 olur. İstenen durum bu demektir. O zaman 10 tane bardak var. Bunlardan 2 tanesi ayran olduğu için ayranın kırılma olasılığı 5'te 1 olur. Yani cevabımız B şıkkı. 8. soru bir grafik sorusu, veri analizi ile ilgili. Aşağıda servis ücretleri öğrencinin evlerinin okula olan uzaklıklarına göre belirlenir. Aşağıdaki tabloda bir ilde uygulanan servis ücretleri verilmiştir. Aylık ücret olarak verilmiş tabloda 4 kilometreden 4 kilometre ya da daha az ise 350 TL, 4 ile 8 kilometre arası 400 TL, 8 kilometre ya da daha fazla olanlar 450 TL ödeyecek aylık. Bu ildeki okulların birinde 180 öğrenci servis ile okula gidip gelmektedir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu öğrencilerin evlerinin okula olan uzaklıklarının dağılımı verilmiştir. Burada sarı ile gösterilen 4 kilometre ya da daha az, mavi ile 4 ile 8 arası, beyaz ise 8 kilometre ya da daha fazlası olarak ifade edilmiş. Buna göre öğrencilerin ödedikleri bir yıllık servis ücretlerinin toplamı kaç TL'dir? 180 öğrenci olduğunu hatırlayalım. Bunu hemen dairesel grafiğe dağıtmamız gerekiyor. 360 derece 180 öğrenciye denk geliyor. 180 360 bölündüğü için buradan 2 derece bir öğrenci demek.
Dolayısıyla derecenin yarısı kadar öğrenci oluyor. O zaman 120 derece sarı bölgede var. 60 demektir bu. 60 öğrenci. Mavi bölge 90 derece, yarısı 45 öğrenci. Beyaz bölge 150 derece, yarısı 75 öğrenci yapar. Sarı bölgedeki bir öğrencinin ödediği ücret aylık 350 TL. Biz bunu neyle çarpmalıyız? 60 ile. Çünkü 60 öğrenci var. Bunu çarptığımızda 21.000 TL para yapar. Sonra 400 ile 45'i çarpmamız gerekiyor. Buradan da bir 18.000 TL gelir. Ve son olarak 450 ile de 75'i çarpmamız lazım. Bunu şu yan tarafa bir çarpıp görelim neymiş. 5 kere 5 25, elde var 2, 35, 37, 4 kere 75 de 300 yapar. 5, 7, 3, 3. 3375 oldu bu. 3375 TL oldu. Şöyle bir daha kontrol edeyim. 5 kere 5 25, elde var 2. 7 kere 5 35, 2 daha 37. 4 kere 5 20, 28. Evet. Bunları bir toplayalım. Topladığımızda 5, 7, 2, 3, 2 daha 5, bir daha 6, bir de elde var 7. Evet. Şurada bir sıfır vardı, onu yazmamışım. Evet, sıfır yazmamışım. Dur şurayı bir daha düzeltelim. Şurası 18.000 dedim. Burada biz bir sıfır atlamışız. Yani çarparken sıfırı kullanmadım. Sonra yazacaktım onu, unutmuşum. Evet, şu şekilde bunları toplamamız gerekiyor. Bir daha temizce yazayım. 33.750. Sonra 18.000 var. Ve bir de 21.000 var. Evet, bunları topluyoruz. 0, 5, 7, 8, 9, 12. Elde var 1, 6, 7, 72, 750 çıktı. Evet, cevabımız C şıkkı. 9. soru bir karekökle ilgili. Bir marangoz yukarıdaki tahtaların kalınlıklarını değiştirmeden mavi tahtadan 2 kök 5 desimetre, bordo tahtadan ise 3 kök 5 desimetre uzunluğunda eş parçalar kesmiştir. Marangoz sadece kestiği bu parçaları kullanarak aşağıdaki eş kitaplıkları yapmıştır. Buna göre marangozun yapmış olduğu kitaplık sayısı en çok kaçtır? Şimdi mavi ve bordo parçalar var. Biri 120 desimetre, diğeri 150 desimetre. Biz burada parçanın uzunluğunu, yani mavinin uzunluğunu bir parçaya bölersek, 2 kök 5'e bölersek kaç parça olduğunu bulabiliriz. Fakat parça sayısı tam sayıdır. Bunu da unutmayalım. Dolayısıyla minik bir düzenleme yapmamız gerekecek. Yani 120 bölü 2 kök 15. Şurada 122'ye böldüm. 60 bölü kök 15 oldu.
Payda da köklü sayı istenmez. O yüzden her tarafı paydadaki köklü sayıyla çarpmamız gerekiyor. Yani kök 15 ile. Dolayısıyla 60 kök 15 yukarısı oldu. Aşağısı ise 15. 60 ile de 15'i sadeleştirdiğimizde 4 kök 15 olur. Şu 4'ü de içeriye attığımızda 16 olur. Yani o da kök 240 yapar. Şu an biz parça sayısını bulduk ama kök 240 parça diye bir şey olmaz. Bu şu demek. Demek ki buradan 2 kök 15'e tam olarak bölünmüyor. En sonda bir miktar parça artmış oluyor. Bu kök 240 15 ile 16 arasında bir sayıdır. Yani 16. parçayı yapmaya yeterli olmuyor. O yüzden en fazla 15 parça buradan elde edilebilir demektir. Şu maviden 15 parça elde ettik. Şimdi gelelim bordoya. O da 150'yi biz 3 kök 5'e bölmemiz gerekiyor. Bu da 50 bölü kök 5 olur. Her tarafı kök 5 ile biraz önce yaptığımız gibi genişletiyorum. 10 kök 5 oldu. 10 kök 5'teki şu 10'u içeriye attığımızda kök 500'e karşılık gelir. Kök 500'de 23'ün karesi 529'a karşılık gelir. 22'nin karesi de 484. Demek ki 22 ile 23 arasında bir sayıymış. Buradan 22 parça en fazla çıkar. 23 parça olmaz. Boyu yetmedi. 22 parça. Şimdi bir tane kitaplık yapmak için 2 mavi artı 7 tane, 7 tane değil pardon. 3 tane de bordoya ihtiyacımız var. 2 mavi ve 3 bordo olduğunda bir kitaplık yapmış oluyoruz. Bizim elimizde 15 tane mavi var. 2 tane mavi lazım bir kitaplık için. 15 2'ye bölünmez. O zaman 15'in bir altını düşünüyorum. 14. O zaman şunları 7 ile genişlettiğimiz zaman 14 tane mavi artı 21 tane bordo kullanıldığında 7 tane kitaplık biz yapabiliriz. Ve her birinden birer parça artmış oluyor. Yani şuradan 14 parça kullanıyoruz. Bir parça artıyor. Buradan da 21 kullanıyoruz. Bir parça yine artmış oluyor. Artan parçalarla kitaplık artık yapamıyoruz. O yüzden en çok 7 tane olur. Cevabımız B şıkkı. Son soru, bu da cebirsel ifadelerle ilgili. Diyor ki Ali kardeşinin doğum günü için aşağıdaki süslemeleri hazırlamış ve odasının duvarına asmıştır. Beşer kareden oluşan bu süslemelerden her birinin her birinde en üstteki karenin alanı 4x kare artı 12x artı 9 santimetre kare olup yukarıdan aşağıya doğru kenar uzunlukları, yukarıdan aşağıya doğru kenarlarının kenar uzunlukları, pardon karelerin kenar uzunlukları birer santimetre azalmaktadır. Buna göre bu süslemelerde kullanılan en küçük karelerden birinin alanı santimetre kare cinsinden aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir? Şu en üstteki kareler birbirine özdeş olup, daha doğrusu her satırdakiler birbirine özdeş ve bunun alanı verilmiş bize. 4x kare artı 12x artı 9. Bu aslında 2x artı 3'ün karesinin açılmış halidir.
Karenin alanı 2x artı 3'ün karesi ise bir kenarı 2x artı 3'e karşılık gelir. Yukarıdan aşağıya doğru birer azalma söz konusu. O zaman 2x artı 2, 2x artı 1, 2x ve en sonuncusu 2x eksi 1 olur. Tabi şu an biz bunun bir kenarını bulduk. O zaman 2x eksi 1'in yani karenin bir kenarının karesini aldığımızda alanını buluruz. O da 4x kare eksi 4x artı 1 olur. Aradığımız cevap B şıkkı. Böylece çözümleri bitirmiş olduk. Sorular nasıldı? Sorular gayet güzeldi. Beğendim soruları. Bir tane soru vardı. Galiba dördüncü soruydu. Köklü sayılarla ilgili. Adım adım giden bir soruydu. O biraz zorlayıcı bir soru oldu. Ama mesela cebirselle ilgili sorulara baktığımızda birinci soru, 10. soru, hatta birinci soru da cebirselle ilgiliydi. Özellikle 10. soru gayet güzel, tatlı bir soruydu. Tıkır tıkır çıkıyor. Birinci soru da cebirselle ilgili olup o da güzel bir soru. O da rahat çıkıyor. Yani cebirsel sayılarla ilgili sorular gayet rahat çıkıyorlar. Köklü sayılarla ilgili olarak dediğim gibi dördüncü soru biraz işlem gerektiren bir soru oldu. Onun dışında bir de dokuzuncu soru vardı yine köklü sayılarla ilgili olarak. Orada kitaplık yapmıştık dokuzuncu soruda. O dokuzuncu soruyu beğendim. O da gayet güzel bir soru ama oradaki parça sayısının tam sayı olması gerektiğine özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Üslü sayılarla ilgili soru vardı. Galiba üçüncü soruydu üslü sayılarla ilgili. O da hoş ve dikkat isteyen bir soruydu. Sonra olasılıkla ilgili iki tane sordular burada. Bence ikisi de basit ve güzel soruydu olasılıkla ilgili. Veri analizinde de günlük hayatla bağlantılı orada da hoş bir soru sormuşlar. Yani totale baktığımızda çok hoş soruları vardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.